Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni videolar karşınızdayım. Vallahi bugün kendimi göstermedim. Barınak'ta başladım. Süslü. Süslü. Ulan ne zamandır gelmiyoruz var ya. Ne yapayım lan? Daha tüy dökmüş. Siz bunu kışın görün var ya, koyun sanarsınız arkadaşlar. Bakın şu da süslü. Süslü. Ne oldu? Ben şu maskeyi çıkarayım da tanı beni. He. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? He? Oy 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 oy. İşte arkadaşlar. Bunların nesi barınakta? Bu da güzel bir pitbull. Sağlam bir pitbull valla. Ne yapıyorsun lan? He? Burada Dogo Arjantin var. Ne yapıyorsun? Gençler merhaba.
Abi iPhone 12 mi? 12 mi abi? 12 mi?
Evet. Niye heyecanlandın lan?
12 mi abi? Abi kama yedim abi ya.
<laughs> Haydut.
Sen abi bunları tanıyorsun hepsini.
Gel. Gel Haydut.
Sen ne şüpheli mi ne?
Ne? Yok lan. Gel. Aferin Haydut.
Vallahi tabii be.
Ne?
Abi sen YouTuber mısın?
Değil. Sayılır. Arkadaşlar bakın unutmamış daha bizi. Ulan var ya, helal olsun lan. Şimdi ona el kaldır hele bir. El kaldır, ne yapacak? Bak gördün mü ya?
Seni tanı abi güzel abi.
Tamam tamam tamam. Ne oldu Haydut? Ha? Gel. Aferin Haydut'a. Aferin arkadaşlar, bu köpeğin vakasını bilenler biliyor. Bir tane çocuğun kolunu ısırmıştı.
Çocuğun makasını tutan İstanbul Gelemez mi sabahtan beri haydi.
Ay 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 Haydut ay. Vay be, yıllardan beri buradasın be Haydut.
Abi çocuğun makasını tutup kopamadı mı? Çocuğun makasını tutup haydi.
Kime?
Haberler çıkan haydi bu değil mi?
Bu mu? Bu çocuğun kolunu ısırmıştı, koparmamış.
Ha.
<laughs> Ne oldu Haydut he?
Ha, ısırmış.
Gel, gel.
Benim köpeğimin adı Haydut.
Gel, ay ay ay, kaşındırıyor kendisini bak. Ay abiciğim. Ne oldu?
Abi kaç yıldır burada?
Vallahi 200 senedir burada ya. Oğlum bu da dalyan gibi olmuş ya. Bu hamile bence. Ne yapıyorsun lan? He? Ne oldu?
Bu dişi ya.
Ne oldu? He? Ne oldu? Çok güzel ya. Bücür. Bu arkadaşlar psikopat Mustafa Kırkız.
Ne abi senin kanalın adı ne? Mustafa Akdeniz.
Mustafa Kırkız.
Mustafa Kırkız sen misin?
Abi Akın Kırkız.
Kardeşim.
Aba.
Sen abi bunu şimdi gidip paylaşacak mısın?
Evet, sizi de çekiyorum. Şu an siz de göreceksiniz.
Abi bizi paylaş, bizi de paylaş.
Siz de paylaşacağım.
Ne zaman bak abi videona?
Ama abi Akın Kırkız'a benziyorsun ha.
Benziyor muyum?
Evet, evet.
Siz okula gitmiyor musunuz?
Yok abi ben çalışıyorum.
Gidiyor abi.
Bu okul kıyafeti?
Yok abi okul kıyafeti değil.
Oğlum üstüne okul kıyafeti oğlum, beni mi yiyorsun?
Allah.
Okuldan mı kaçtınız lan, doğru söyle.
Abi okuldan kaçmadım ben.
Bunu abi bunu.
Bakın bücüre bakın.
Abi hala bir şey bir hafta benziyor o da.
Lan psikopat. Şşş, gel. Gel. Vallahi ben buna güvenmiyorum ha. Ben sana hiç güvenmiyorum nedense. Çok manyak duruyorsun. Çok psikopat duruyorsun.
Şşş, sakin ol lan, sana yapmadık. Oo, gördün mü?
Mesela paramparça adamı valla.
Vallahi var ya adamı için. Ha, bu onu sevmiyormuş lan. Kulaklar kesilmiş. Hep de aynı renklere bak. Bu da aynı renk. Bence bu da aynı. Ne oldu? Ne oldu? Akıllı ol diyor bana. Yoksa canını alırım diyor. Şurada ne var? Bunun cinsini biliyor musunuz? Bu lan pitbull lan.
Rottweiler mi ne abi o?
Yok lan, Rottweiler değil, bu pitbull. Bu da pitbull. Ama o kırmaya benziyor daha çok.
Yok ama bu da maske. Yok bu maske.
Vallahi çok sağlam güzeller ya.
Öbürlerine bak abi, öbür pitbull'a bak, öbür tarafta bir.
Öbür kafeslere gidelim, gidelim oraya gidelim.
Ya abi ama ya bizi şimdi bizi gördüler daha yeni adamlar çıkın çıkın diyeceğiz.
Niye lan? Niye?
Bilmiyorum öyle Yeter çok baktınız hayvanlar hadi.
Bilmiyorum.
Evet arkadaşlar, burada yavru bölümü. Küçük ırkların yeri. Ne yapıyorsunuz? He? Ay çok büyükmüş ya. Çok büyük vallahi. Ama bayağı yaşlanmış. Şöyle odaklayamadım. Hı. Şöyle işte. Şurada yatıyor. Ben bir de oy şunun gözü gitmiş. Oy ne oldu? Şu görmüyor bence arkadaşlar. Ne oldu? Ha? Ver ver yapıyor. Tamam tamam, sakin ol. Tamam sen erkeksin, sakin ol. Vallahi var ya. Bilmiyorum ya. Çok yavrular var. Bakın burada bir tane Sibirya kurdu var ama kırma mı orijinal mi bilmiyorum. Ya çoğu yaralı, çoğu hasta arkadaşlar. İşte gelip böyle barınaklardan sahiplenin arkadaşlar. Bakın vallahi çok güzel köpekler var. Köpekler var. Böyle koruma köpeği de alabilirsiniz buradan. Baksanıza hepsi bence çok güzel. Vallahi çok iyi hepsi. Hemen üzülüyorum açıkçası. Hani gidiyorlar bazen böyle kangal falan alıyorlar. Tamam onu alın ama gelin bakın buradan da bir tane güzel köpekler alabilirsiniz. Ben koruma köpeği olarak mesela böyle bağ eviniz falan vardır. Bak bak bak. Vallahi kavga çıkacak. Vallahi kavga çıkacak. Şşt, hey. Vallahi ortam gergin. Bakın şunu. Şu bunu hırlıyor. Ortam bayağı gergin. İnşallah bir şey olmaz. Neyse diğer tarafları gezelim bir de arkadaşlar. Ben ne yapıyorsun? He. Size şurada pitbull'ları göstereceğim arkadaşlar. Şurada pitbull'lar var. Evet.
Abo. Abo. Lan ne oldu? Oo. Vallahi var ya. Aha şu dogoya bakın. Aa, görüyor musunuz dogoyu, bak ne güzel. Çok kötü. Abi şu dogo iyiymiş ama. Dogo arkadaşlar değil mi? Bence dogo bu. Çok iyiler ya. Baksanıza. Bak. Hemen yatıyorlar. Evet arkadaşlar. Burada da köpekler var. Böyle. Bir de şunu öğrendim daha yeni arkadaşlar, çekim yasakmış. O yüzden çaktırmadan şu anlık çekiyorum. Ama şu anlık. Şöyle köpekler. Gel. Ne yapıyorsun? Nasıl yatıyor baksanıza. Ne yapıyorsun? Oo. Abi bu sağlam şey yapıyor ha. Manyakmış o.
Kansız bunlar ya. Ben bunu sev bunu ha.
Siz değil mi? Siz arkadaşlar ne yazık ki içeride video çekmeme izin vermediler. Artık izin vermiyorlar böyle eskisi gibi. Niye izin vermiyorlar ben de bilmiyorum. Ulan o kadar yolu çıktık geldik. Yani sizlere video çıkarmak için. Yaptıkları şeye bakın ya. Vallahi moralim bozuldu şu an. Öyle vallahi şu an bakın şeyin önündeyim. Hayvanat bahçesinin önündeyim. İçeri girsem vakit kalmamış. Şimdi çıkacaklarmış zaten, kapatacaklarmış. O yüzden bu video 5-10 dakika oldu olmadı. Hakkınızı helal edin arkadaşlar 5-10 dakikanızı aldığım için. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Hakkınızı helal edin. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.